Çok sevgili YouTube, kaldığımız yerden Call of Duty Modern Warfare 3'e devam ediyoruz.
Herkes iyi mi?
İstenmeyen Adam 17 Ağustos saat 9:51.
Do whatever this man says.
Yuri.
Yuri, balkonda pozisyon al.
Video beğenirse beğenmeyi, kanıt like atmazsanız çok sevinirim.
Doktora zaman kazandırmalıyız.
Bir de küçük yorum bırakırsa benim için nacizane çok mutlu olurum efendim.
Gözlerinizi avludan ayırmayın. Avluya girdiler, vurun şunları. Soap'u götürmemiz için onları püskürtmemiz gerek.
Yeşilde kötü bir his var.
Adamlar öldü. Yuri, yardımın lazım. Enjekte et.
Bastım.
They're on the roof. We've got to get Soap to the chopper.
Ben de.
Yuri benimlesin. Yuri buraya. Merdivenlerden aşağı yürü.
Devam edin.
Yuri benimle. Avluyu geçmemiz gerek.
Soğuğu buradan çıkarmamız gerek. Yardıma ihtiyacım var.
Avlu temiz.
Avlu temiz, devam edin. Price kaldır o koşu kışını.
Rus insansız uçağı üstümüzde.
Evet farkındayım. Devam etmemiz lazım ama.
Silah fena şehrin kenar kısmında. Orada bir tane İHA var.
İyi ama.
Helikoptere giderken onu kullanabiliriz. Hadi gidelim.
Tamam aç hadi çabuk.
Ateş etme. Siviller var. Balkonlara dikkat et. Nikolay geri dön. Soap'u koru. Giriş sağ tarafta. Sokaktan aşağı devam et. Soap'u buradan çıkarmamız gerek.
Burası nere lan? Hindistan mı? Ananı avradını aradan vurdu. <laughs> Görmedim onu ya.
Hadi gidelim. Ateş etme. Siviller var. Balkonlara dikkat et. Nikolay geri dön. Soap'u koru. Giriş sağ tarafta. Sokaktan aşağı devam et. Soap'u buradan çıkarmamız gerek.
Vuruyorum. Devam ediyorum. Mesek devam et. Rice devam et. Koruyorum çatıdan. Lan bu evin başka girişi yok mu? Devam et.
Price artık adam vur.
Helikopter bu tarafta. İnsansız uçak tekrar geliyor.
Ay anan. Ay.
İnsansız uçak tekrar geliyor. Helikopter bu tarafta.
Silahın bulunduğu bina tam önümüzde.
Helikopterle aramızda çok fazla adam var. Nikolay, insansız kara aracına ihtiyacımız var. Hemen.
Neredeyse vardınız. O binadan devam edin.
Yuri bu tarafa. Yuri buraya gel.
Devam et. Price aç çabuk şu kapıyı aç.
Durun, burası olmalı.
Aç çabuk.
İçeri gir.
Girdim.
İnsansız yer aracı nakliye konteynerında. Hemen altınızda.
Ben altımızda mı? Vay be. İyi gizlemişsin Nikolay.
Anladım.
Unmanned ground vehicle. 2 centimeter armor plating, mounted minigun, and grenade launcher.
Kontrol sistemi Rusça. Yuri, senin kullanman gerek.
Peki.
Nikolay, Soap'un durumu nedir?
Onu buradan çıkarmalıyız.
Yuri, helikoptere giden yolu temizle. Biz arkanda olacağız.
Tamamdır. Sistem açık.
Minigun duvarları delecek güçte olmalı.
Bomba atarı kullan. Yolu temizle.
Temizliyorum. Arkadakileri de siz halledin.
Şu helikopteri indir. Yuri, biz ilerliyoruz. Onları bastırmaya devam et.
Temizledim. Devam ediyorum.
Helikoptere doğru ilerlemeye devam et.
Tamamdır. Anlaşıldı.
Helikopterin yanındayız. Soap'u bildiriyoruz.
Tamamdır.
İyi görünmüyor. İnsansız uçak geliyor.
Vurdu lan beni.
Yuri, helikoptere koş. Hadi.
Koşuyorum. Koşuyorum, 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 koşuyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geliyorum. Hayır. Hayır. Düşüyorum Price. Price acilen yardım ihtiyacım var.
Oh. Oh, serinlemek güzeldi be. Biraz yüzdük işte. Ne var oğlum, hiç yüzen adam görmediniz mi lan?
Orada! Yuri orada!
Buradayım tabii oğlum, gel.
Ona ihtiyacımız var. Makarov'un peşinden gidiyoruz. Yuri de kim be?
<laughs> Yürü de kim be?
Hakikatin ilk savaş zayiatı olduğunu söylerler. Peki neyin doğru olduğunu kim tanımlar?
Uçakta Başkan Vorşevski ve kızı Alena bulunuyor. Rusya Devlet Başkanı NATO delegeleriyle barış anlaşması görüşmeleri için Hamburg'a uçuyor.
Hakikat sadece bir bakış açısı meselesi.
Öte yandan birçok Rus vatandaşı Zakayev Havalimanı katliamından Amerika'nın sorumlu olduğunu düşünüyor.
Her askerin görevi masumları korumaktır. Ve bazen bunun anlamı iyi ve kötü olmakta yatar. Bu savaş sadece büyük ölçekte bir doğal seçilim olayı değildir.
Yine de şimdilik dünya bir nebze olsun huzur bulacak gibi görünüyor.
Bulduğum tek hakikat yaşadığımız bu dünyanın dev bir kibrit kutusu olduğudur. Geriye kalan tek şey ise birilerinin kibriti yakmasıdır.
Andre Mark Harkov.
Moskova, burası Hamburg'a doğru ilerleyen komuta merkezi. Gökyüzü temiz.
Tüm takım rapor verin.
Takım 1, başkanın ofisi güvende. Takım 2, kargo bölümü güvende.
Türbülans.
3, ön kabin güvende.
3 Ekim saat 18.30.
Hamburg'a 2 saat sonra ineceğiz.
Andre Harkov olarak başkanı korumasıyız.
Takım 1, inene kadar başkanla kalın.
Rusya başkanının korumasıyız.
Vasily's waiting for you, Father.
Bir saniye arkadaşlar. Videodayım diye bir kontrol edeyim. Böyle oynadık. Videoda değilsek eve yedik yani.
Benden bir cevap bekliyor.
Hadi bakayım.
Ondan hiç haz etmiyorum.
Kimse etmiyor ki. Bu sebepten dolayı işini çok iyi.
What will you tell him?
Hakikatleri.
He won't want to hear it.
He has no choice. I'm the president. I'll see you at dinner. Mr. President.
Vasily.
Hello, Mr. President. President.
Sokolov.
Gentlemen, we have only two choices. Peace or war. Life or death. For the sake of our children, we must seek peace with the West.
Mr. President, now is not the time to appease our enemies.
We destroy our enemies when we make friends with them. If we cannot end our differences, at least...
That's gunfire!
Ne oldu lan?
Korsanlar uçağı ele geçirdiler. Kokpite girdiler.
Mr. President, get down! Team 3, status report!
Desteğe ihtiyacımız var. Ateş açıldı. Karşı ateş, karşı ateş.
Everyone down! Protect the President!
Kırmızı kod, tekrar ediyorum.
Allah belanı vermesin, adamın ayağını çizdik lan.
Gentlemen, we have only two choices. Peace or war. Life or death. For the sake of our children, we must seek peace with the West.
Mr. President, now is not the time to appease our enemies.
We destroy our enemies when we make friends with them. If we cannot end our differences, at least...
That's gunfire!
Korsanlar uçağı ele geçirdiler. Kokpite girdiler.
Mr. President, get down! Team 3, status report!
Kokpite mi girdiler?
Desteğe ihtiyacımız var. Ateş açıldı. Karşı ateş, karşı ateş.
Everyone down! Protect the President!
Kırmızı kod, tekrar ediyorum.
Bence de. Ne oluyor oğlum? Kaybetme o zaman.
Takım 2, kokpiti geri alın.
Tamam.
Başkanın kızını kargo bölümünde rehin aldılar. Takım 3, yardım size doğru geliyor. Emirleri bekliyoruz. Tüm takımların ateş açıldı. Tekrarlıyorum, ateş açıldı. Düşmanlar uçakta. Desteğe ihtiyacımız var. Düşmanlar kokpiti ele geçirdi. Kokpiti geri almak için kargo bölümünde tehdit sayısı fazla. Tüm birimlere. Bölgelerinizi koruyun.
Oda temiz.
Kokpit kapısı bozuldu ve kapandı.
Lan oğlum adam yoktu orada. Adam nereden geldi? Adam spawnlandı önümde bir anda.
Size doğru geliyor. Emirleri bekliyoruz. Alt güvertede ateş açıldı. Tekrarlıyorum, ateş açıldı. Düşmanlar uçakta. Desteğe ihtiyacımız var.
Sayın Başkan, devam etmeliyiz. Bastırmaya devam et Harkov.
Tamamdır.
Takımla birlikte kalmalıyız efendim. Başkanı güvenli odaya götürmeliyiz.
Lan. Of.
Size doğru geliyor. Emirleri bekliyoruz. Tüm takımların ateş açıldı. Tekrarlıyorum, ateş açıldı. Düşmanlar uçakta. Desteğe ihtiyacımız var.
Oda temiz. Devam etmeliyiz. Bastırmaya devam et Harkov. Takımla birlikte kalmalıyız efendim. Başkanı güvenli odaya götürmeliyiz. Devam edin Sayın Başkan.
Aç lan kapıyı çabuk.
Temiz. Kız güvende.
Alena.
Başkanı güvenli odaya götürün. Harkov, Fedorov gidiyoruz.
Tamamdır.
İnişe geçiyoruz. Çarpışmaya hazırlanın. Çarpacağız. Tutunun.
Bana bak, kız bizde değil mi lan? Lan kafama ne indi lan öyle? Kafama bir şeyler indi ama vallahi ben de bilmiyorum ya.
Tekrar ediyorum, komuta merkezi cevap vermiyor.
Vermiyorsa o zaman verdirt.
Bütün ekipler gözünüzü dört açın. Emirle hareket edeceğiz.
Come on, Agent Kharkov. We have to find the president.
Bölge koordinatları 9, hava sahası sektör 1 1'e girmek üzereyiz.
Tamamdır, buluruz.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Düşmanlar etkisiz hale getirildi.
İkinci bir emre kadar rutin devriyelere devam edin. Konumumuzu bildirin. Beklemedeyiz.
Devam edin.
Almanya'ya 200 kilometre uzaklıktayız. Güvenliği nasıl açtılar?
İçimizde köstebek var. İlk iletişim odasına vurmaları gerektiğini biliyorlardı.
Kızı kurtarın ve güvende olduğundan emin olun. Harkov benimlesin. Başkanı bulmamız gerek.
Tamam seninleyim, devam et.
Tüm takımların dikkatini, herkes kendi bölgesinin güvenliğini sağlasın. Kurtarma ekibi yolda. Takım 4 rapor ver. Başbakan yaralandı ama durumu kötü değil. Bulunduğum yere işaret fişeği gönderiyorum.
İşaret fişeği orada sağda.
O tarafa geliyoruz.
Ananın.
Kurtarma helikopteri orada. Hadi ilerleyelim Harkov.
Takviye kuvveti nerede kaldı? Güney tarafından gelmek üzere.
Kolum! Kolum!
Ben sadece senin kolunu kırık manyak.
Birden fazla araçtan ağır ateş açılıyor.
Harkov harekete geçmemiz gerek.
Senin geçmen lazım asıl.
Güvende değil, acilen destek gerekiyor.
Devam et.
Takım 2, Alena'yı buradan çıkarın. Diğer ajanlar başkanın olduğu yeri korusun. Düşmanlar hangar çevresine ve yaklaşıyorlar.
Gidelim Harkov.
Acilen buraya tıbbi ekip gerekiyor. Ajanın durumu hiç iyi değil.
Bizim sergi çok iyi amına. Aa anan. Ya abi öyle sıçranılır mı ama ya? Sen askersin ya.
Düşmanlar hangar çevresine ve yaklaşıyorlar.
Kurban olayım. Öyle
Gidelim
Acilen
sıçranılır mı ya
Harkov.
buraya tıbbi ekip gerekiyor.
ulu orta?
Ajanın durumu hiç iyi değil.
İlerlemeye devam et.
Lan makinalı varmış. Ne söylemiyorsun? Makinalı indi.
3 ajan düştü. Birçok yaralı var. Bölgeyi kaybediyoruz.
Hadi, hadi.
Tüm ajanların dikkatini. Durumumuz kritik. Başkanın güvenliği tehlikede. Siyah kod, siyah kod.
İndirin Onları.
PSO geliyor. Ateş etme. Ateş etme.
Başkan nerede amına koyayım?
Başkan orada.
Heh.
Başkanım, sizi buradan kurtarmalıyız.
Kızım nerede?
O güvende efendim. Sizi şimdi götürmemiz gerek. Başkanı içeri alın.
Allah'ım Makarov çıkacak ya. Biliyorum ben bu sahneye. Aşağılık Zula özentisi.
You know who I am.
Beni tanıyor musun? Evet.
Then you know what I want.
Ne istediğimi biliyor musun?
Russia will take all of Europe, even if it must stand upon a pile of ashes.
Çıldırmışsın. Rusya tüm Avrupa'yı yerel bir etmek zorunda kalsa da
I want the launch codes, Mr. President.
asla alamayacaksın.
Every man has his weakness. Find the girl.
Herkesin bir zayıf noktası vardı. Kızı bulun. Kızın peşine düşecek. Task Force 141 Yuri.
Rus Başbakanı barış toplantısı için Hamburg'a hiç ulaşmadı. Nerede olduğu bilinmiyor. Kimse bunun barış müzakereleri için ne anlama geleceğinden emin.
Anlaşılan Makarov sıradaki hamlesini yaptı.
Eğer kendini sahneye atıyorsa bunun bilinmesini istiyordur.
Avlanmaya nerede başlıyoruz?
Afrika'da Makarov Sierra Leone'ye doğru sevkiyatları yapmak için yerli bir milis grubunu kullanıyor.
Afrika mı? Sierra Leone.
Oradan Fas'a doğru geçip İspanya'ya gidecek.
Kuzeye doğru gidiyor.
Fas'tan İspanya Londra'ya sonra mı?
Majestelerinin tam kapı önüne. Kargo nerede?
Bilmiyorum ama onun için çok önemli olduğu belli.
O halde onu istiyorum.
Yaklaşmak için nehri kullanabiliriz. Kampta sevkiyatları depoladıkları bir fabrika var. Fakat milisler dağlık bölgelerde aylardır soykırım yapıyor. Her yerde olacaklardır.
Makarov eğer bu yolculuk daha büyük bir amaca hizmet etmeseydi bu yolculuğu önemsemezdi. Ve bu şerefsizin işlerin nasıl gittiğini görmek için orada olma ihtimali var. Eğer sahneye çıktıysa biz de çıkıyoruz.
Çıkarız bebeğim. Ama bir dahaki videoda. Evet arkadaşlar, video beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmezseniz çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşecek. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda Soap, McTavish, Yuri ve Kaptan Price ile birlikte yerel milisleri durdurmaya çalışacağız efendim.
Nikolai, we're just outside the village.
Namı değer Makarov'u durdurmaya çalışacağız. Bir dahaki videoda görüşerek kendinize iyi bakın. Sağlıkla efendim.